Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Gmod takılmacalarına hoş geldiniz. Ee, bu bölümde ise Gmod Tower'dayız. Gmod, bu da Gökay. Şu Gökay.
Merhaba, merhaba beyler.
Kafa salla Gökay. Bize bir headbang yap. <laughs> Çok iyi lan tipin. Neyse gel. Ee, size etrafı dolaştırın. Bir tur düzenleyelim sizin için. Şimdi burada teleporterlar var. Gökay neredesin? Ha. Burada teleporterlar var. Buradaki teleporterlar sizi dairenize ya da oyun modlarına ışınlayabiliyor. Burada şey var. Neydi o? Sinema. Ve bakın burada ne, ne oynandığı gösteriliyor. Mesela ben içeri gidip kendi videomu koyabilirim. Burası alışveriş merkezi. Gravity olsaydı tepeye rahatça çıkabilirdim. İşte burası ne? Şapka. Bu ne lan? Ya buradaki adam çok büyük. Bunun hiç farkına vardın mı? Neredesin?
Sen neredesin abi?
Ben bak şey e, gördüm gördüm seni gördüm. Sayıyı sağa bak. Sağa bak ha. Tamam gel. Pardon. Videoda kustum. Ne haber? Şu adam çok büyük değil mi? O adamın kafasında ne var abi?
Ben, bence o admin.
Olabilir. Ama Gmod'da orada admin var mı ki?
Bilmiyorum. Gel bak ne buldum.
Ne buldun? Zıpla, free run yap. Teleporterlar.
Bak Game Mode'a gel, tamam mı? Game Mode.
Tamam. Hadi git. Tamam. Neredesin? Ha tamam. Gel. Ha biliyorum, Ultimate Chimera Hunt falan var değil mi?
Galiba. Ben bak.
Var.
Ha.
Şurada var. Yok, Source Card. Game Mode. Zombie Massacre. Massacre. Ne box'ı?
Mini golf oynayalım mı lan?
Mini golf. Bekle. <gasps> Gökay. Ben P V P'ye katıldım abi. Sana gel.
Neredesin?
Sana gel. Bak. Game Mode'da şeye gel. Neredesin? Niye bu kadar kastı bu yine? Lanet olsun sana Bandicam. Abi bu Game Mode'da abi P V P battle var.
Neresi abi?
Bu mu sensin? Hayır, bu sen değilsin. Abi baba baba dur. Gördüm gördüm gördüm. Kıpırdama. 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 Kıpırdama dedim sana. Arkana bak. Buraya giriliyor mu?
Nasıl katılıyoruz lan bu şeylere?
E'ye basıyorsun ama basma. Onunla o çalışmıyor. Baba bak bana arkana bak. Gel.
Ha gördüm.
E'ye bas gidip. Neden olmuyor?
Ne yaptın bana lan? <laughs>
Aa, katıldım.
Bir dakika dur, çıktım ya. Katıldım.
Oo, metroda kapışacağız.
Hadi başlayalım.
Dur, met- Şu an şeydeyiz abi, biz sıradayız.
Paralı mı bu?
İki dakika var.
Ben- Oha lan paralara bak.
Nerede?
Silah almak paralıymış lan.
Bir zahmet.
Ben hiç para yok.
Bende de. En pahalı silah ne? Oha, X M sekiz var lan. Oha.
Hadi nasıl gireceğiz buradan?
Adamlar yapmış. Nest Zapper, Stealth Pistol, Spas. Oha. Aa, çok küçük bir para kazanmam lazım. E abi benim silah aldım ben. Silah nerede? Silahım nerede? Ha, anladım. P V P'de kullanıyorsun. Dur o zaman.
Bana silah alsana.
Siktir git.
Param yok.
Ne kadar var?
beş.
Mükemmel.
Gel gel mini golf yapalım ya. Onun için bir şey gerekmiyor.
Aynen gel. Geliyorum. Nerede mini golf? Ha tamam. Nasıl bir şey gerekmiyor abi? Şeyi görmüyor musun oynayanlar listesini? Ben gidiyorum abi. Ben nereye gideceğim? Ha, şeye gideceğim. Gmod Tower'ın tepesine çıkacağım.
Hadi gel beraber gidelim.
Tamam. Az önce Joker'i mi gördüm ben? Neyse. Ha, Suite değil ya. Ha tamam. Bu sen misin? Evet. Nereden gidiyorduk? Ha, Twitter'da gidecektik ilk önce. Arkadaşlar bunu eee, çok gizli bir şekilde keşfettik. Burada ben oyunun sesini bir kısayım çünkü patlama yaşanacak. Tamam. Burada bir sinema perdesi vardı.
Fried chicken, nigga, watermelon, nigga,
Bu ne lan?
Efe gel buradan Efe.
bitch, nigga, nigga, white women.
Neredesin? Gel. Aa, ha, evet buradan. Gel. Geliyor musun?
Evet.
Ben gelemiyorum sonra. Oradan değil, oradan değil, oradan.
Ha, burada şey var.
Oradan. Şuradan şuradan evet.
Neden bu kadar kastı bu ya yine?
Ha ben girdim.
Bir saniye dur, durduruyorum videoyu. Kıpırdama. Tamam, devam ediyorum.
Devam et.
Geliyorum.
Ha.
Ne giremiyorum? Heh, girdim. Arkadaşlar bunu biz bayağı zor bulduk bu arada. Onu da söylemiş oldum. Hah. Çık. Geldim. Çıkış nerede? Hah. Tamam. Arkadaşlar şimdi size Gmod Tower'ın en tepesini göstereceğiz. İşte havuz falan var. Hatta şurada teleportlar falan.
Daha var da daha var, geldi gel. Şş.
Aynen, birazcık daha var. Şuraya çıkacağız. Amacımız o. Biz bunu Gökhan'la bayağı uğraşarak bulduk bu arada. Onu da söylemiş oldum. Bakın ne kadar tehlikeli yerler. Tahta var. Evet. Tehlike bizim göbek adımız. Değil mi Gökay?
Evet.
Error yazıları mükemmel. Ha bu arada merdivende çıkarken kasmıyor. Gmod Tower'ın bir şeyi o. Yani Gmod'un bir şeyi. Hatası gibi. Buradan değil mi? Evet. Arkadaşlar ve size sunuyorum. Gmod Tower'ın tepesi. Dıdıdıdın.
Hazır mısın?
Ne için?
Aşağı atlayacağız.
Çok yüksek. Korkuyorum.
Bana bana this is Sparta yapsana. Abi, evet. Bana this is Sparta.
Neredesin? Nerede, neredesin? Ha. Dur.
Gel burada.
Nerede yapacağım?
Gel bak buradan. Gel.
Tamam. Dur, sana çarpınca aşağı uçacaksın, tamam mı?
Tamam.
This is Sparta.
Aaaa! Suya hedefledim.
Hayır, ben düşüyorum. Ah düştüm. Ah çok iyi.
İyi misin dostum?
Evet. Kanka burada bir tane kadın var. Raybanı var.
Onu sikiyorsun dostum şu an.
Etraf karanlıklaştı.
Gel havuza gidelim. Gel havuza gidelim.
Oradan değil yalnız. Ha tamam. Buradan buradan.
Büyük havuza.
Biliyorum. Metrodan çıkacaksın. Gel. Hop. Şöyle gölette birazcık ıslanayım. Oh. Tamam.
Buranın gizli yeri var bence, biliyor musun?
Hayır yok.
Kesin var abi.
Neden?
Benim adım Gökay'sa ben derim ki burada bir gizli yer var.
Ben simite biniyorum abi. Abi tipim çok kötü. Uçuyorum Gökay. Suda uçuyorum.
Oh no.
Neredesin?
Neredesin? Sen neredesin?
Ben havuzun kenarında botla yüzüyorum abi şu an. O bir daha var.
Ben de.
Hayır, orada bir de.
Kabuz olmuş. Şimdi
The Ghost Master. Ve adama çarptım. <laughs> Gökay suya ittiriyor abi.
düştü. Buraya gel dostum.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Lan dostum gel buraya. <laughs> Kaçma.
Dur dur. Şeye bakacağım. Atlama yerine bakacağım. Atlama yeri vardı şuradan.
Kabuz olmuş bir adam gibi oturdum abi bu şeye. Evet güzel.
Şu havuza ittiriyorum abi ben bu şu an botu. Botumsuz simiti. Ve yüzmedi. Yüzüyor. Gökay, bir fikrim var. O sen misin?
Hazır geliyorum.
Dur dur bekle. Bekle. Tam bu ne hedefi? Ben buradan atlarım Gökay.
Allah.
Gökay suyun derinliklerine doğru. O adam tower demek ki böyle bir yermiş.
Evet.
Bak dışarıdan. Dur bir ekran görüntüsü alam. Aldım.
Bu nasıl kullanıyorsun lan?
Kaç dakika oldu abi?
Bilmiyorum.
Hop suda. Dur burada gizli bir yer varsa tamam bakalım o zaman. Hayır abi, bildiğimiz,
Gel, gel yarış.
bildiğimiz su neredeyiz? Ben şu an bir eve gidiyorum abi. Evin çatısına çıkmayı hedefliyorum. Dur. Ah çok az kalmıştı. Bence bu videoyu burada bitirmeliyiz.
Bence de.
Arkadaşlar. Gökay'dan size selam. Bir dakika. Gökay C'ye basarak bir selam yap çak bize. Dur bakayım neler varmış. Suicide diye bir şey var bak. Video bittiğinden dolayı intihar edebilirsin. C'ye basılı tut. El sallıyorsun yalnız.
Evet bay bay diyorum işte.
Ben intihar ediyorum. <laughs> Ve bu video burada biter.